Merhaba çocuklar, hepiniz Nevinin sınıfına hoş geldiniz. Bugün sulu boyalarımızı, bir beyaz mum ve kağıdımızı kullanarak birlikte sihirli boya etkinliği yapacağız. Sihirli boya etkinliğimize geçmeden önce kağıdımızı şöyle ortadan ikiye katlıyorum ve daha sonra yeniden açıyorum. Şimdi şu ortada oluşan çizginin üst kısmına mumumla e, yapmaya başlayacağım çizimlerimi. Daha sonra tekrar ikisini birbirine katlayıp bir yansıma elde etmeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Şimdi ben şöyle bir ağaç çiziyorum öncelikle. Ağacımın üstüne meyveler yerleştiriyorum. Daha sonra bir ev çiziyorum. Evimin pencerelerini ve kapısını da yapıyorum. Şöyle bir yuvarlak yapıyorum. Bunun buluta benzemesini istiyorum. Şöyle minik bir bulut ve minik bir bulut daha. Şuraya da bir bulut. Yine şuraya da şöyle bir çiçek yapabiliriz mesela. Evet. Şimdi boyalarımızla resmimizin tamamını boyayacağız. Bunun için boyamı oldukça sulu bir şekilde kullanıyorum. Ben şöyle mavi renge boyayacağım. Evet, şu alt kısmını da yeşil rengimle yapacağım. Boyam oldukça sulu. İşte mumumla yapmış olduğum resim ortaya çıktı. Şimdi iki kağıdı birbirine katlıyorum tekrar. Ve şöyle bir kapak yardımıyla, sizler farklı bir şey de kullanabilirsiniz. Hafifçe bastırıyorum. Yansımanın oluşmasını istiyorum. Ve açtığımda işte üst resim alt tarafa yansıyarak aktarılmış oldu. Oldukça kolay ve yapması zevkli bir çalışma. Umarım beğenmişsinizdir çocuklar. Denemek isteyenlere şimdiden kolay gelsin.